Odin, İskandinav mitolojisinde tanrıların tanrısı olarak anılır. Odin aynı zamanda savaş, ölüm ve bilgelik tanrısıdır. Odin'in tasvirlerinde iki yanında kurtları açgözlü ve yırtıcı ile yanı başında iki kuzgunu düşünce ve hafıza bulunmaktadır. Kuzgunlar her gün dünyanın dört bir yanını dolaşıp Odin'i olan biten hakkında bilgilendirirler. Odin'in elinde ise hedefini hiç ıskalamayan dünya ağacı Yggdrasil'in kutsal külünden yapılmış ve üzerinde kendi yazdığı büyülü ürünlerin olduğu mızrağı Gungir'i tutmaktadır. Bunların yanı sıra Odin'in bir de 8 bacaklı, yerde, denizde ve havada hızlı bir şekilde yol alan bir atı vardır. Odin aynı zamanda tek gözlüdür. Hikaye şöyledir. Dünya ağacı Yggdrasil'in kökleri arasında bir bilgelik kuyusu bulunmaktadır. Odin bu kuyudan bir yudum içmek için yanıp tutuşarak gittiğinde kuyunun koruyucusu Bilge Mimir Odin'in bu isteğine karşı çıkmıştır. Odin kuyudan bir yudum içebilmek için bir gözünü oyar ve kuyuya atar. Bunun üzerine Mimir gerekli diyetin yerine getirildiği kabulüyle boynuzunu kuyuya sokar ve doldurur. Odin'e uzatır. Böylece amacına ulaşmak için gözünden olmayı göze alan Odin suyu içer ve arzu ettiği bilgeliğe kavuşur. Başka bir hikayede ise Odin mızrağı Gungir ile kendini dünya ağacı Yggdrasil'e asar ve 9 gün 9 gece aç ve susuz bir şekilde asılı kalır. Bu sayede büyülü ürünlerin bilgeliğini de kazanmış olur. Bu anlatımdan yola çıkarak halk arasında herkesin yemek yediği bir yerde yemeyen bir gezgin var ise bilin ki o Odin'dir söylemi doğmuştur. Kıyamet günü Ragnarok gününde Tanrı Loki'nin dev Angrbodo'nun oğlu canavar Fenrir Odin'i öldürecektir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada şu anda çıkan karta tıklayarak Çirmen Savaşı hakkında yaptığım videomu izleyebilirsiniz. Eminim ki o videoya da çok şaşıracaksınız. Görüşmek üzere.